Çok sümkür.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yeni bir dizi çekeceğiz. Bu dizinin adı Özgürlük birinci bölüm olacak. Şimdi hemen başlayalım. Anne, nasıl bir ev burası? Kızım normal bir ev nasıl olacaktı? Anne, lüksten nefret ederim. İğrenç. Kızım sen niye kardeşine hiç benzemiyorsun? Anne, ondan önce doğduğum için benzemiyorum. <sighs> Ya sabır ya selamet. Anne hadi şu kapıyı aç da yukarı çıkayım. Bir odama bakayım. Kızım odan alt katta, üst katta ben yatıyorum. Kardeşinle. Abi bir de bu mu çıktı? Kedinin odası yap yapıldı mı? Hayır kızım, hayır. Burası yeni ev. Kedinin odasını yaptırmadım daha. Eşyalarını daha almadık, seçmedik. Saçmalama. Öf anne. Kızım bir ablanın kucağına geç. Anne ben taşıyamıyorum. Kızım. dokuzuncu sınıf olmuşsun. Hala mı taşıyamıyorsun? Al şunu. Çık çık çık. Açtım. Gir. Kediyi de bırak şurada. Köşede gezin evi. Evi. Öğrenin. Ben ezberledim. Ben mutfağa bakayım. Mutfak alışverişine ben çıkıyorum çocuklar. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Annem gitti mi kız? Bir bakayım. Gitmiş valla. Yes. O zaman parti başlasın değil mi? Ya abla şimdi anneme söyleyeyim. Bak sakın öyle bir şey yapayım değil mi? Yoksa tüm derslerini ben yapmam ha. Sen yaparsın. Of ya tamam, ben de salonda oturuyorum. Yes, tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Da telefonum kargoyla hala gelmedi. Gelmiş midir ya? Bir üst kata bakayım en iyisi ben. Ay üst katta nasıl bir şey? Bunlar ne? Bebeksi şeyler. Kardeşimin oyuncakları. Bu kim lan? Şey, ben annenle görüşmek için evde bekliyordum da ben ev sahibi. Kirayı vermemiş, vermemişti bu ayın. Onu bekliyorum. Annen nerede tatlım? Annem mi? Annem market alışverişine gitti. Ne? Hangi markete? Ya ben nereden bileyim yeni şehre taşınmışız.
Ah doğru. Neyse. Hadi görüşürüz o zaman. Oh, ay ne acayip insanlar var. Neyse. Bu kıyafetler bizim kıyafetler mi? Yenilemişler. Nasıl bir şey ya? Burası benim çalışma odam mı? Çok ufak. Onu anlamadım ben. Niye odam altta da çalışma odam üstte acaba? Burası mı annemle şeyin odası? <gasps> Telefonum gelmiş kargoyla. Hemen gideyim arkadaşlarımı çağırayım. Önce Elisu'yu arayayım. Kanka Elisu gelecek mi bugün bizim eve? Parti yapacağız. Yok kanka ya hiç gelemem valla. Çok hastayım, bir de yarın sınav var, ona çalışıyorum biraz. Aa, yarın sınav mı var? Evet kanka ama ben belki gelemem, belki gelirim, çok hastayım. <coughs> Belki gelirim, hadi kapat. <coughs> Tamam kanka görüşürüz. Bayağı üzüldüm. Hadi geçmiş olsun. <laughs> Sağ ol. <coughs> Bay bay. Uf ya. Bu şehirde de başka kimse oturmuyor ki. Kimleri çağırabilirim, kimler? Of. Nefret ediyorum yeni yere taşınmaktan. Şu annem eve gelsin bir ona hesabını soracağım. Neyse. Birazcık ben de çalışayım. Yarın okula gideceğim. Yarın okula gitmesem de olur. Çünkü okulun ilk günü. Yani ikinci, ikinci dönemin ilk günü. Ay neyse. Kitaptan çalışayım bari. Evet arkadaşlar, burada bölümün sonuna geldik. Özgürlük ikinci bölümde görüşürüz.